Merhabalar arkadaşlar. Bugün bu örneğimizi çizerek eğitimimize devam edeceğiz. Bu örneği çizerken tekrar yeni komutları öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, bu örneğimizi POLYLİNE ile çizeceğiz. Peki POLYLİNE nedir? Line komutu gibi çizgi çizme komutumuzdur. Fakat line komutumuzdan farkı, line komutuyla çizdiğimiz çizgiler birbirinden ayrılır. POLYLİNE komutunda ise çizgi bitiminde bir bütün oluşturur. 3 boyut ve alan hesabında çok sık kullanacağımız komutlardan biridir ve 3 boyutlu hali de vardır. 3D POLYLİNE diye. İleriki aşamalarda onu da öğreneceğiz. Bu çizimimizi tamamen POLYLİNE ile yapacağız ve hiçbir şekilde polyline'dan çıkmayacağız. Şimdi diğer komutumuz, bakın burada chamfer yazıyor. Şu gördüğümüz chamfer, yani şurada fillet yazıyordur. Belki sizde chamfer da açıktır. Şurada şu ikona tıklıyoruz. Şurada chamfer. Chamfer komutu pah kırma komutudur. İki ölçü veririz. Chamfer komutumuza tıklarız. Orada distance ya da neyse gerekli ölçü. Mesela şöyle tıklıyorum. Şu alt başlıklarına mesela distance ya da açı veririz. Bunu belirtip ona göre bir kırma işlemi, yani pah kırma işlemi yaparız. İki ölçü veririz. İki kenarın ölçülerini belirtiriz. Ona göre bize şöyle mesela şurada 55-55 yazan yerde chamfer komutumuzu kullanacağız. O şekilde bir pah kırma işlemi gerçekleştiririz. Sonra yine aynı ikonda fillet komutumuz var. Fillet komutumuzda bir radius veririz. O radius'e göre, yani kenarları belli bir yarıçapla birleştirmek için kullandığımız bir komuttur. Radius'unu, yani yarıçapını veririz. Yarıçapa göre iki kenarı seçeriz. Orayı o yarıçapta birleştirir. Yani şu kenarlarda 15 yazan, yani yarıçap 15 yazan yerlerde biz fillet komutumuzu kullanacağız. Sonrasında şu lastik, mesela şu kısmı, tekerlek kısmını, şu tekerlek kısmını arc komutuyla çizeceğiz. Arc nedir? Arc komutu yay çizmek için kullandığımız bir komuttur. Şurada aynı circle komutu, çember çizme komutundaki gibi belirli şeyleri var. Yani alt başlıkları var. İşte 3 nokta diyor. Yayın geçtiği 3 noktayı biliyorsak bunu kullanabiliriz. Ya da başlangıç noktası, merkezini ve bitiş noktasını biliyorsak yayı çizebiliriz o şekilde. Yani burada yakalama noktaları ile ilgili. Mesela şurada ne diyor? Başlangıç noktası ve merkez noktasını gireriz. Bir de uzunluğunu girdik mi ona göre bir yay çizeriz. Şurada başlangıç noktası, bitim noktası ve yarıçapını biliyorsak ona göre bir yay çizeriz. Bunu örneklerle daha iyi anlayacağız. Burada da yay çizme komutumuzu kullanacağız. Şu tekerlek kısmında. Evet, şimdi çizimimize başlayalım hemen.
POLYLİNE komutumuzu seçiyoruz. POLYLİNE komutumuzu seçtik. Hemen şöyle bir bakıyorum. Şurada 15, 35. Şöyle geliyorum. 15, 35, 50 diyorum. Enter diyorum. Sonrasında şurada yayı çizeceğiz. Bakın niye yay çiziyorum? Bu bir çember değil mi? 360 derece dönüyor. Ama burada yarım tur dönmüş. Yani ne dönmüş şurada? 180 derecelik bir açı dönmüş. Şurada 180 derecem var. 180 derece. Şöyle arc komutu var. Bakın polyline'dan ne dedik? Polyline'dan hiçbir şekilde çıkmayacağız. Hiçbir şekilde çıkmıyoruz. Polyline'dan çıkmıyorum. Bakın çizgim devam ediyor. Burada arc var. İsterseniz A'ya tıklarsanız, istersen de direkt gelirsin ikona tıklarsın şurada. Hemen şurada arc yay çizme komutuma tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hemen nasıl değişti? Yay moduna geçti. Burada radyüsünü mü biliyorsun? İşte yönünü mü belirteceksin ya da açısını mı? Ben diyorum ki ben burayı 180 derece biliyorum. Ben açı belirteceğim. Şurada açıyı seçiyorum. Ve bana soruyor. Açıyı soruyor. Kaç derecelik bir açı? Ne dedik? 180 derece. 360'tı. Oradan yarım tur döndü. 180 derece. 180 diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi 180 derecelik bir yay çiziyor. Peki şimdi ne yapacağız? Ben bunun neyini biliyorum? Şu uzunluğunu biliyorum. Mouse'umu şöyle sağa doğru çekerim. Neymiş orası? 50 idi değil mi? 50 diyorum. Enter diyorum. Ve gördüğünüz üzere bu şekilde yayımı çizmiş oluyorum. Şöyle getirip mesela birleştirdiğim takdirde de böyle bir daire çember görünümünü alıyor. Fakat ben onu şu anda istemiyorum. Evet, ben bununla çizmeye devam edeceğim. Peki ne yapıyorum? Hemen altta komut satırımda line, yani çizgi çizme. Hemen line'a tıklıyorum, devam ediyorum. Ne kadarmış şuradaki mesafe? Şöyle 100. 100 birim şöyle götürüyorum. Enter diyorum. Şöyle geliyorum. Burası var. Burada da bir yine şey çizeceğim. Yay çizeceğim. Yine geliyorum aşağıda arc'ı seçiyorum. Yine aynı şekilde kaçtı? 180'di. Ama öncesinde neyi seçiyorum? Açıyı seçiyorum. 180 diyorum. Enter diyorum. Sağa çekiyorum. 50 diyorum. Enter diyorum. Tekrar geliyorum burada. Line'ı seçiyorum. Çizgi çizmeye devam edeceğim diyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Burada ne var? 35, 15. 50 böyle. 50 diyorum. Enter diyorum. Şuradan yukarı doğru 15, 35 var. Yani yukarıda bir 50 gidiyorum. Enter diyorum.
Sonra bakıyorum şurada 55 böyle var. Tamam. Yukarı bir 55 gidiyorum. Enter diyorum. Sola çekiyorum. Bakıyorum. Burada da bir 55'im var. Bakın şurada gördüğünüz gibi 1.55 de yukarıda gösteriyor. 55 diyorum. Enter diyorum. Hemen bitişiğinde 1.45 daha var. Sola çekiyorum mouse'u. 45 yazıyorum. Enter diyorum. Devam ediyorum. Bakıyorum buradan bir aşağı ineceğim. Ne kadar inmişim? 40. Aşağı çekiyorum. 40 diyorum. Enter diyorum. Sonra sola çekiyorum. Şöyle bakıyorum kaç? 200. 200 yazıyorum. Enter diyorum. Aşağı çekiyorum. Şurayı direkt endpoint, yani burayı bitiriyorum. Enter deyip çıkıyorum. Şimdi burası şöyle gelip seçiyorum şurayı. Bir bütün oldu. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde polyline'le çizmedik. Pardon, polyline'dan çıkmadık. Çizimimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi ne yapacağız? Ne dedik? Fillet komutumuz var. Chamfer komutumuz var. Gelelim. İlk başta chamfer komutumuzla ilgili çizimlerimizi, pardon, pah kırmalarımızı yapalım. Bakın şurada chamfer. Fillet komutunun alt başlığıydı değil mi? Şurada chamfer'ı seçtik. Geliyorum burada. Burada ne demiş? Distance demiş. Ölçüyü vermiş. Distance'ı burada seçiyorum. Kaçmış burada? Distance burada 5 demiş. Tamam. Arkadaşlar bakın distance'ı seçtik. 5 yazıyoruz. Enter diyoruz. Tekrar 5 yazıyoruz. Şuradan da 5 kıracak. Buradan da 5 kıracak. Önce burayı seçiyorum. Ya da önce orayı da seçebilirdim. Hiç önemli değil. Sonra burayı seçtim. 5'e 5 burayı kırdı. Sonra neresi varmış? Şurası var mesela. Hemen şu kamyonun kasası. Hemen şuraya geliyorum. Yine chamfer diyorum. Bakın hiçbir şey yazmadım. Çünkü direkt 5'e 5 kıracak. Son verdiğim komut neyse ona göre. Hemen geliyorum seçiyorum. Direkt burayı 5'e 5 yine. Başka neresi var? Bakıyorum. Şöyle başka bir yer yok. Neresi var? Arabamızın şu cam kısmı. Şu eğimli kısmı var. Kaçmış? 55'e 55. Geliyorum arkadaşlar. Yine chamfer'ı seçiyorum. Distance diyorum. 55 yazıyorum. Enter diyorum. 55 yazıyorum. Enter diyorum. Şurayı seçiyorum. Şurayı seçiyorum. Yakalasın şöyle. Enter diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde 55 55 burayı kırmış oldu. Şimdi chamfer komutuyla işim bitti mi? Evet, chamfer'la işimiz bitti. Şimdi neyle işimiz var? Ne dedik? Kenarları belli bir yarıçapla birleştirmek için kullanılan komut nedir? Fillet'tir. Radius veriyorduk değil mi? Geliyoruz buraya. Fillet'i seçiyoruz. Seçtik fillet komutumuzu. Şöyle yaklaştırıyorum. Bakın şu hizada bir 15'imiz var. Şu tarafta bir 15'imiz var. Hemen onlara bir Şöyle birleştirelim. Bakın Escape dedim, çıktım oradan. Fillet. Şurada filleti seçtim. Hemen altta radius'u belirtiyorum. Diyorum ki radius'unu vereceğim. Kaç? 15'ti. 15 diyorum. Enter diyorum. Geliyorum. Burayı seçiyorum. İkinci noktayı seçiyorum. Bu şekilde. Tekrar Enter diyorum. Hiçbir şey yazmıyorum. Yine 15 çünkü. Şurası 15, 15. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapmış olduk. Şimdi şöyle bakıyorum. Şu kenarlarda mesela üstte şurada, önde de şurada bir yumuşatma var. Şöyle geliyorum. Yine Enter diyorum. Direkt fillette. Çünkü son yine 15 ise bakın hiç başka bir şey seçmenize gerek yok. Ya da seçelim. Radius diyorum. 15 diyorum. Geliyorum şu şekilde. Şu iki kenarı hemen şurayı seçiyorum. Tekrar Enter diyorum. A noktası, B noktası diyorum. Bu şekilde bu çizimi tamamlıyorum. Şöyle dışında ne vardı? İçinde pardon. Şurada lastikleri mesela gösterimi de varmış. Onu da hemen yapayım. Gelirim şurada circle'ı seçerim. Bunun merkezi gördüğünüz gibi hemen burası. Getirir şuraya bırakırım. Şurada da içinde yine bir şöyle şunun merkezinde. Bakın merkezi neyle yakalıyorduk? Şurada snap'lerle. Şöyle sağ tıklayayım. Gördüğünüz gibi center merkez açık. Pardon, olmadı. Bunu bir sileyim hemen. Şurada circle komutumla bunun merkezini hemen bul bana. Buldu. Kaçmış orada? 15'miş. 15'miş yarıçapı. 15 yazıyorum. Hemen bu şekilde. Bunu tabi istersen buraya da taşıyabilirim. Direkt copy'ye bakın. Copy diyorum. Şunu seçiyorum. Enter diyorum. Şöyle merkezini bul diyorum. Şunun merkezi neresiymiş? Burasıymış. Yani şöyle dediğiniz anda zaten buluyor merkezi. Şurayı seçiyorum. Enter deyip çıkıyorum. Evet, biraz kalınlık verebiliriz çizgilere. Birebir aynı görüntüyü hadi elde edelim. Şimdi şurayı seçtim. Şurada bakın Properties denilen bir bölüm var. Oranın üst tarafında şöyle geliyorum, diyorum ki 0.35 olsun. Tamam mı? Sonra hemen üste çıkmadan layer bölümüne geliyorum. Diyorum ki sen bunu sarı yap. Tamamdır. Geliyorum şunları da seçiyorum. Bunları da sarı yap diyorum. Escape diyorum. Şunu da yine aynı şekilde seçeyim. Sarı yapayım. Bu şekilde arkadaşlar. Ne öğrendik bugün? Polyline komutumuzu öğrendik. Çizgileri bir bütün olarak çizer. 3 boyutta ve alan hesabında çok kullanacağız. Chamfer'ı öğrendik. Pah kırma. İki kenarın ölçüsünü verip iki kenarı kırıyoruz. Fillet komutumuz vardı. Bir yarıçap verip iki kenarı seçiyoruz ve orayı birleştirmiş oluyoruz. Belli bir açıyla. Sonrasında arc yay çizme komutumuzdu. Nasıl çalışır onu öğrendik. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.